Yeşilçam filmlerinden de tanıdığımız armatörler hangi alanda faaliyet gösterirler? A. Madencilik, B. Havacılık, C. Gemicilik.
Armatörler, ben gazeteleri okurken sıradan sinema sayfalarında okurdum. Kelime manası yanıltır beni diye düşünüyorum. Madencilik olmadığını düşünüyorum armatörlerin. Havacılık da galiba olmaması lazım. Gemiciliğe yakınım ama hocama da dönüp biraz yardım etmesini istirham ediyorum.
Evet, jokerinizi kullanıyorsunuz hocam.
Yeşilçam filmlerinde zengin aileler armatörlükle meşgul olurlardı. Çocukları da tabii o işi devam ettirirlerdi. Bunlar da daha çok Karadenizli ailelerden oluşurdu. Yani benim hatırladığım kadarıyla. Aslında güzel bir meslek de bizim yapabileceğimiz bir meslek ya da iş kolu değil. Bizim gücümüz yetmez herhalde. B şıkkını eliyorum ben.
Teşekkürler hocam.
Hocam teşekkür ediyorum. Ben de gemicilik C demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.